Neroş. Annem. Kurban oldum, ne yapıyorsun? Nero? Balba. Sen ne bizi bıraktın geldin burada yatıyorsun anneciğim? Tek başına. Karanlıkta ne yapıyorsun sen burada? Ha? Aşkım. Ne yapıyorsun, kurban oldum. Ha? Nero. Tipini yedin. Tipsiz Nero. Annem. Bal böceği. Böcük. Kara böcük. Anneciğim. Anne kurban. Neroşum neroşum. Annem. Balbalım. Nero. Nero. Ne kurban. Ne kurban. Ne kurban. Kurban. Şu gözümün çiçeği. Şu gözümün çiçeği. Anne.